Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda en düşük bakiyelerle trade yapsanız bile portföyünüzü inanılmaz oranda büyütecek bir stratejiyi öğreneceğiz. Tamamen birbirleri için yaratılmış iki tane indikatörümüzle tek bir sistem oluşturduk. Bu sistem doğru kullanıldığında sizlere kolay yoldan para kazanmanın yolunu gösterecek arkadaşlar. Günlük yüksek kazanç odaklı ve daha önce hiç görmediğiniz bu stratejinin sinyallerini ücretsiz bir şekilde almak istiyorsanız tek yapmanız gereken bu videoyu sonuna kadar izlemek ve videoya geçmeden önce videoya bir beğeni atmak arkadaşlar. Ayrıca kanalımıza hala abone değilseniz abone olun ki bir an önce yüz bin aboneye ulaşalım. Çünkü yüz bin abonede sizlere bir sürprizim olacak arkadaşlar. Şimdi hemen stratejimizin kurulumunu nasıl yaparız ve sinyallerimizi ücretsiz şekilde nasıl alırız, bu bölümlerimize geçelim. Öncelikle stratejimizi biraz incelediğimizde iki tane indikatör kullandığımızı ve bu indikatörlerin dip ve tepe tespitinde çok güzel sinyaller vermiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ayarlarını da birazdan zaten detaylı bir şekilde göstereceğim. Ücretsiz olarak buradaki sistemi kullanıp sinyallerini alabileceksiniz. Yukarıdaki indikatörümüzü bir kontrol ettiğimizde mumlarla beraber hareket eden, bakın burada altlarında görmüş olduğunuz gibi ve üstlerinde bir mum daha mevcut. Bu da Heikin Ashi Candles arkadaşlar. Buradaki indikatörümüzün de ayarlarını tamamıyla sizlere birazdan göstereceğim. İki indikatörümüz mevcut ve bu iki indikatör tamamen birbirlerine entegre çalışarak birbirlerinin hatalı sinyallerini eliyor. Sistemin mantığı şu şekilde çalışıyor. Aşağıdaki indikatörümüzün verdiği yükseliş veya düşüş sinyallerinin en sonunu üstteki indikatörümüz saptıyor ve burada diyelim ki aşağıdaki indikatör yükseliş sinyali verdi. Tam yukarıdaki fiyatlar yükselişe geçmeden önce üstteki indikatörümüz bunu bizlere söylüyor ve en iyi noktada buradaki işleme giriyoruz arkadaşlar. Yani buradaki indikatörün hatalı sinyallerini üstteki indikatörümüz söylüyor ve bu şekilde en başarılı sinyallerimizi alıyoruz. Buradaki sistemimizi Bitcoin U S D T'de kullanıyoruz arkadaşlar ve dört saatlik zaman dilimlerinde buradaki sistemi kullanacağız. Diğer zaman dilimlerinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. bir dakikalıktan bir günlüğe bütün zaman dilimlerinde buradaki sistemimiz çalışıyor arkadaşlar. Bu konuda içiniz rahat olsun. Dilerseniz sizler de tek tek backtestlerinizi yapabilirsiniz. Buradaki sistemimizi Heikin Ashi mum grafiklerinde kullanıyoruz arkadaşlar. Çok çok önemli buradaki bilgi. Heikin Ashi mum grafiklerini alacağız grafiklerimizi ve buradaki sistemimizi o şekilde kullanacağız. Bütün ayarlamalarımızı yaptıktan sonra şu bilgiyi de vermek isterim ki buradaki sistem kripto paralarda, hisse senetlerinde, forex'te, binomo'da, yani alıcının ve satıcının olduğu bütün grafiklerde mükemmel bir şekilde çalışıyor. Bunun da altını çizmek istiyorum. Şimdi buradaki sistemimizde Heikin Ashi mum grafiklerinden de ekstra teyitler alabildiğimiz için ekstra bir özelliğe sahip buradaki sistemimiz. Bunu zaten şimdi sizlere çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle ne yapıyoruz? Sistemimizi kuruyoruz arkadaşlar. Sistemimizi detaylı bir şekilde kuralım ve nasıl kullanacağımızı Buradaki sistemimizden nasıl sinyaller tespit edebileceğimizi öğrenelim. Öncelikle arkadaşlar tradingview nokta com sitesi üzerinden göstergeler bölümüne bir kez tıklıyoruz ve buradan arama bölümüne ilk olarak bakın şuradaki indikatörümüzü entegre edeceğiz. Yazıyoruz. Smoothed Heikin Ashi Candles şeklinde yazılıyor. Bakın yıldız işaretiyle de zaten eklemişim, favorilerimde de mevcut buradaki indikatörümüz. Tıklıyoruz ve grafiklerimizi entegre ediyoruz üstteki indikatörümüzü. Üstteki indikatörümüzün özelliği şudur ki bakın şöyle normal mum grafiklerimizin mumlarını bir gizleyelim. Üstteki indikatörümüzün özelliği şu. Burada arkadaşlar bizlere geçiş sinyalleri veriyor buradaki indikatörümüz. Geçiş sinyalleriyle bizlere yükseliş ve düşüş sinyallerini aktarıyor ve bu mumlar normal mumlarımızın ardından seyrediyor ve bizlere bu şekilde sinyallerini veriyor. Örnek olarak burada kırmızı olarak devam eden bakın bir mum şeması görüyoruz. Şu şekilde bunu da gösterelim. Bakın kırmızı olarak devam etmiş olduğunu görüyoruz. Buradaki normal mum grafiklerin ardındaki indikatörümüzün verdiği sinyalleri kontrol etmek için burada bakın en üst kısımda varlığımızın yazdığı bölümde bakın buradan üç noktaya tıklayıp bu şekilde gizle butonuna bir kez tıklayıp arkadaşlar normal mum grafiklerimizi gizleyerek buradaki sinyalleri kontrol edebiliriz. Bu bilgiyi de ekleyeyim. Şimdi baktığımız zaman burada kırmızı olarak devam eden Heikin Ashi mumlarını ve üstteki indikatörümüzün mumlarını görüyoruz. Beraber hareket ettiklerini burada anlıyoruz arkadaşlar. Ayrıca buradaki sistemi scalping sistem olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Scalping olarak da yani dakikalık zaman dilimlerinde de kullanabilirsiniz. Uzun zaman dilimlerinde de kullanabilirsiniz buradaki sistemimizi. Şimdi burada baktığımız zaman ikisinin de bu şekilde kırmızı olarak devam ettiğini görüyoruz. Genel ortalamaya baktığımız zaman ara ara burada normal Heikin Ashi mum grafiklerinden yeşil mumlar gelse de burada baktığımız zaman üstteki indikatörümüz her zaman kırmızı olarak devam ediyor ve burada biz bir düşüş trendinde olmuş olduğumuzu anlıyoruz. Düşüş trendinde olduğumuzu burada üstteki indikatörümüz bizlere söylüyor ve burada bizim indikatörümüzün verdiği bir sinyal daha var. Bu sinyal de geçiş sinyali arkadaşlar. Yani burada bizlere diyor ki şuradaki yeşil mumun yanmasıyla düşüş trendi bitti ve bir yükseliş trendi başlayacak diyor arkadaşlar ve buradaki bakın yeşil mum sinyali bizlere bir yükseliş sinyali veriyor arkadaşlar. Şöyle göster dediğimizde zaten burada Heikin Ashi mumlarımızın da bakın yani buradaki normal mumlarımızın da yeşile dönüştüğünü buradaki nokta görüyoruz ve indikatörümüzün mumları da burada yeşile dönüşüyor ve bir yükseliş trendinin başlamış olduğunu görüyoruz sizlerle birlikte. Bakın görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir yükseliş trendini burada ön görmüş buradaki indikatörümüz. Aynı şekilde yeşil olarak devam eden bir trendin sonunda kırmızıya geçerse buradaki mumlar bakın görmüş olduğunuz gibi buradaki örneğimizi de kontrol edebilirsiniz. Kırmızıya geçerse iki mum da bu şekilde de arkadaşlar bir düşüş trendinin başlayacağı hakkında indikatör bizlere sinyal veriyor. Bakın buradaki mum bizlere indikatörümüzde sinyal vermiş ve Heikin Ashi mumlarımızı da kontrol ettiğimizde buradan bize bir sinyal geliyor ve burada yine güzel bir düşüş trendi başlamış arkadaşlar. Bu şekilde geçişleriyle bizlere sinyal veren mükemmel bir indikatördür arkadaşlar ve bu mükemmel indikatörü Buradaki Heikin Ashi mum grafikleriyle entegre bir şekilde kullandığımızda mükemmel bir verim alıyoruz buradaki indikatörümüzden ve buradaki indikatör bizlere hangi trendde olduğumuzu da söylüyor. Bu da ekstra bir avantajı. Hangi trendde olduğumuzu söylüyor. İndikatörümüz ve Heikin Ashi mumlarımız yeşilde ilerliyorsa bir olumlu trendde olduğumuzu anlıyoruz. Kırmızıda ilerliyorsa bir olumsuz trend olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Buradaki sistemimizden muazzam bir şekilde sistem bizlere sinyallerini aktarıyor. Peki bu indikatörümüzün ayarları nasıl olmalı? Çok çok önemli bir bölüm arkadaşlar. Ayarlarını hemen sizlere göstereceğim. Buradan bakın ayarlar bölümü mevcut. İndikatörümüzün ayarlarını buradan yapıyoruz. Tıklıyoruz ve buradan stil bölümünde sadece kırmızı ve yeşili açık bırakıyoruz. Aşağıdaki renkleri buradan kapatabilirsiniz arkadaşlar. Şeffaflıklarını bu şekilde kapatabilirsiniz. Görünürlük bölümümüzde aynı şekilde kalıyor. Burada herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Girdiler bölümüne geldiğimizde burada çok önemli bir ayarımız var. Burada indikatörü ilk grafiklerinize entegre ettiğinizde burası on ve on olarak karşınıza çıkacaktır. Biz bunları silip arkadaşlar dörde dört olarak güncelleyeceğiz. Bakın görmüş olduğunuz gibi dörde dört olarak güncelledik ve daha sonrasında tamama basıyoruz ve indikatörümüz şu anda hazır. İlk indikatörümüz şu an hazır arkadaşlar. İndikatörümüzün nasıl çalıştığını da zaten anlamış olduk. Şimdi buradaki indikatöre tamamen entegre bir indikatör ve çok da tercih edilen, mükemmel çalışan bir indikatörümüz Wave Trend Osilatör arkadaşlar. Hemen geldik ikinci indikatörümüzü grafiklerimize nasıl entegre edeceğiz? Buraya arkadaşlar Wave Trend yazmamız yeterli olacak. Bakın kırk altı bin sekiz yüz altmış üç beğeniye sahip muazzam bir indikatör. Birçok trader tarafından tercih edilen ve açıkçası ücretsiz olmasına şaşırdığım bir indikatör. Tıklıyoruz bakın buradaki indikatörümüze ve grafiklerimize entegre ediyoruz. Dip ve tepe tespitlerinde muazzam işler yapan bir indikatör arkadaşlar Wave Trend Osilatör. Hemen Wave Trend Osilatörün çalışma mantığını anlayalım. Öncelikle Wave Trend Osilatör bizlere dip ve tepeleri söyler. Peki bunu nasıl yapar arkadaşlar? Öncelikle bakın şurada bir kanal görüyorsunuz bakın. Görmüş olduğunuz gibi iki tane çizgi var. iki tane kırmızı çizgi var. Aşağıda da iki tane yeşil çizgi var. İşte buradaki beyaz çizgimiz eğer buradaki yeşil çizginin altına inerse veya bu iki yeşil çizginin arasına gelirse bizlere bir yükseliş sinyali veriyor arkadaşlar. Buradaki Wave Trend Osilatör indikatörümüz görmüş olduğunuz gibi bu bizim için çok net bir yükseliş sinyalidir. Aynı şekilde buradaki beyaz çizgimiz buradaki kırmızı çizginin üzerine veya burada kırmızı çizginin üzerine çıkarsa bu da bize bir düşüş sinyali verir arkadaşlar. Bu da yine çok güçlü bir düşüş sinyalidir. Bu şekilde yükseliş ve düşüş sinyallerimizi tek bir indikatörle tespit ediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada hem düşüş hem de yükseliş sinyalini görüyoruz. Ve üstteki indikatörümüzde buradaki sisteme entegre ettiğimizde en iyi sinyallerini tespit edebileceğiz. Buradaki indikatör sistemi sayesinde fiyatlarımızın. Şimdi hemen ayarlar bölümüne geliyoruz. Buradan Wave Trend Osilatörün Ayarlarımız on, yirmi bir, altmış, elli üç, eksi altmış ve eksi elli üç yani orijinal şeklinde kalıyor arkadaşlar. Daha sonrasında stil bölümüne geldiğimizde buradan bu şekilde arkadaşlar ayarlarınızı güncelleyebilirsiniz. İsterseniz buradakileri de çizgi haline getirebilirsiniz ve daha net bir görüntü alabilirsiniz. Dilerseniz buradaki renklerin şeffaflığını da buralardan arttırabilir ve daha iyi bir görsel görünümü elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde yapalım sizin de vaktinizi almadan. Bu şekilde arkadaşlar ayarlamalarımızı yapıyoruz ve görünürlük bölümümüzde aynı şekilde kalıyor ve daha sonrasında tamama basıyoruz. Buradaki ayarlarımızı yaptıktan sonra sağ üst kısımdan buradan kaydet butonuna tıklayarak buradaki indikatör sistemini TradingView hesabınıza kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Varlığımızı seçtik. Buradan zaman dilimini seçtik. Buradan Heikin Ashi mum grafiklerimizi seçtik. Daha sonrasında indikatörlerimizi grafiklerimize entegre ettik. İndikatörlerimizin ayarlarını yaptık. Tamamen girdiler ayarlarını ve stil ayarlarını güncelledik arkadaşlar ve kaydettik. Şu anda indikatör sistemimiz hazır. Tek yapmamız gereken artık bu sistemi nasıl kullanabiliriz ve bu sistem ile nasıl ücretsiz al ve sat sinyallerini tespit edebiliriz? Bunu öğrenmek kaldı arkadaşlar. Şimdi bir yükseliş sinyalinin tespiti için bu şekilde yükseliş trendlerini tespit edebilmek için nasıl bir yol izlemeliyiz? Hemen bu bölümümüze geçiyoruz sizlerle birlikte. Şimdi arkadaşlar öncelikle üstteki indikatörümüzün al sinyalini nasıl alıyorduk? Hem üstteki indikatörümüzün kırmızı olarak devam etmesi gerekiyordu. Hem Heikin Ashi mum grafiklerimizin bu şekilde yani mumlarımızın kırmızı olarak genel ortalamayla devam etmesi gerekiyordu ve ardından bekliyoruz. Buradaki indikatörümüz kırmızı olarak devam ederken Wave Trend Osilatör indikatörümüzden bir tane bakın bir tane yükseliş sinyali almamız gerekiyor. Tabii ki de bu yükseliş sinyalimiz de buradaki yeşil çizginin altına gelmesiyle oluyor arkadaşlar. Beyaz çizgimizin bakın görmüş olduğunuz gibi burada çok net bir şekilde Wave Trend Osilatör indikatörü bizlere bir yükseliş sinyali veriyor arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bu bizim için net bir yükseliş sinyalidir. Aşağıdaki indikatörümüzden gelen çok net bir yükseliş sinyalidir. Elbette buradaki sinyalimizi aldıktan sonra yani beyaz çizgi buradaki yeşil çizginin altına indikten sonra mum kapanışı beklememiz gerekiyor. Çünkü mesela şuraya kadar geldikten sonra bazen mum kapanmadan yönünü tekrar yukarı doğru verebilir. Bu yüzden her zaman mum kapanışı beklememiz gerekiyor. Yani yeni bir mumun oluşmasını beklememiz gerekiyor arkadaşlar ve baktığımız zaman burada zaten bir süre altında devam etmiş ve daha sonrasında bizlere sinyalini vermiş olduğunu görüyoruz. Peki buradaki sinyalimizi aldık. Çok güzel bir şekilde sinyalimizi aldık ve şimdi ne yapacağız? Hemen üstteki indikatörümüzden gelen ilk yeşil mumun gelmesini bekleyeceğiz. Peki ilk yeşil mum nerede geliyor arkadaşlar? Bakın tam olarak şuradaki indikatörümüzün mumunda bizlere bir yeşil mum sinyali gelmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi şuradaki mumda bir al sinyali vermiş üstteki indikatörümüz bizlere ve şöyle bir göster dediğimizde baktığımız zaman şuradaki mumumuzda çok net bir yükseliş sinyali almışız arkadaşlar. Burada da üstteki indikatörümüzden bir yükseliş sinyali aldığımızı görüyoruz ve bu bizlere bir sistemimiz tarafından gelen güçlü al sinyalidir arkadaşlar. Burada tamamen iki indikatör bizlere tek bir güçlü al sinyali veriyor ve bu güçlü al sinyali tam olarak buradaki mumda geliyor.
Ayrıca sizlere şöyle bir bilgi vermem gerekirse, eğer Heikin Ashi mumlarımız da bu şekilde yeşil mumlarla bizlere sinyal veriyorsa bu da bizlere ek bir teyit sinyali verir arkadaşlar. Aynı ekranda görmüş olduğunuz gibi bakın yeşile dönmüş buradaki mumlarımız da ve bu da bizlere ekstra bir teyit sinyali veriyor arkadaşlar ve tüm sistemimizden ve buradaki mum grafiklerimizden de al sinyali aldıktan sonra bu şekilde yükselişleri tespit edebiliyoruz. Peki yine aynı şekilde bir düşüş sinyalimizi nasıl alabiliriz buradaki sistemimizde? Bir düşüş sinyali için de yine aynı şekilde arkadaşlar, aynı mantıkta yeşil olarak devam eden üstteki indikatörümüzün sinyallerini görüyoruz ve yine yeşil olarak bir süredir Heikin Ashi mum grafiklerimizin mumları da devam ediyor arkadaşlar. Ardından bakın Wave Trend osilatör indikatörümüzden bir düşüş sinyalini almışız. Daha sonrasında burada ilk gelen bakın ilk gelen şöyle gösterelim. İlk gelen kırmızı mum şurada bizlere bir düşüş sinyali aktarıyor arkadaşlar. Aynı mantıkta zaten Heikin Ashi mumlarımızın da burada kırmızıya dönüşmüş olduğunu görüyoruz ve bu şekilde bir düşüşü tespit edebiliyoruz arkadaşlar. Yine bu şekilde düşüş sinyallerimizi de tespit edebiliyoruz. Heikin Ashi mum grafiklerimizden gelen sinyallerle teyit edilmesi de çok çok önemlidir. Örnek olarak buradaki yükseliş sinyalimizden sonra arkadaşlar zaten dört saatlik zaman dilimlerinde de sinyallerimizi almış olduğumuzu düşünürsek çok güzel yükselişleri yakalayabiliyoruz. Yani direkt olarak yüzde yedilik, yüzde beşlik, yüzde onluk yükseliş trendlerini yakalayabiliyoruz arkadaşlar. Örnek olarak burada baktığımız zaman düşüş sinyalinden sonra muazzam bir düşüş trendinin başladığını ve buradaki yükseliş trendinden sonra da muazzam bir yükselişin olmuş olduğunu görüyoruz sizlerle birlikte ve ardından yine bir düşüş trendinin başlamış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kontrol edelim burayı. Bu şekilde yükseliş trendinde devam ettikten sonra bakın kırmızıya dönmüş olduğunu görüyoruz ve buradan da zaten bir Wave Trend osilatörümüzden gelen bir düşüş sinyali var ve yine buradaki sistemimizin bir düşüş sinyalini tespit etmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada yine baktığımız zaman şöyle bir güzel bir yine yükseliş trendinin başlamış olduğunu görüyoruz buradaki indikatörümüz sayesinde. Ve yine ardından şöyle bir bakalım arkadaşlar. Yine bakın bir düşüş sinyalimiz gelmiş. Düşüş sinyalimizden sonra yine ufak bir düşüş trendine başlamış. Sonrasında biraz daha devam etmiş ve yine aşağı doğru yönünü tamamıyla vermiş olduğunu ve yine buradaki sistemimizin bir düşüş trendini tespit etmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve ardından da yine bir yükseliş sinyali vermiş. Yine arkadaşlar buradan bir yükseliş sinyali almışız ve buradan yine yeşile geçmiş olduğunu bakın şurada görüyoruz. Örneklerle, çok fazla örnekle göstermek istiyorum bunu sizlere ki tamamen anlayın. Bakın yeşil sinyalimizi almışız ve buradan tekrar gösterelim. Buradan yine Heikin Ashi mumlarımızın da bakın yeşile dönüşmüş olduğunu görüyoruz ve yine arkadaşlar muazzam bir yükselişin burada başlamış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve bakın direkt yüzde on birlik bir yükselişin gelmiş olduğunu görüyoruz. Çok kısa bir süre içerisinde sistemimiz gerçekten de muazzam bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bakın yine bir örnek gördük burada. Bakın yeşilden yine kırmızıya geçiyor ve ardından bir düşüş trendi, mükemmel bir düşüş trendi başlamış ve buradaki sistemimiz yine burada yine bizlere bunu söylemiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir sistem. Spot'ta da kaldıraçta da çalışıyor arkadaşlar. Şunu da altını çizmek isterim ki kaldıraçlı işlemlerle ilgileniyorsanız mutlaka katıl butonundan benim ekibimin ve yüzlerce izleyicimizin aylık gelirlerini elde ettiği kendi stratejim Kaldıraç Pro'yu edinmeyi unutmayın. Ayrıca benim sistemim arkadaşlar bütün zaman dilimlerinde spotta, kaldıraçta, hissede, forex'te, binomada alıcının ve satıcının olduğu her grafikte çalışıyor arkadaşlar. Mutlaka edinin ve süresiz olarak ömür boyu benim sistemimin ayarlarını göreceksiniz katıldıktan sonra ve ömür boyu kullanabilirsiniz benim kendi stratejimi.
Katıl butonundan erişim sağlayabilirsiniz. Bugünkü videomuzda da gerçekten muazzam bir sistem öğrendik arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz görüşlerinizi bildirmek için videoyu beğenin arkadaşlar. Buradaki sistem gerçekten çok değerli. Üzerinde durmanızı kesinlikle öneririm. Backtestlerinizi yapın ve ne kadar iyi çalıştığını görün. Bana teşekkür edeceğinizden eminim arkadaşlar. Buradaki sistemlerin test aşaması yoğun bir iş yükü gerektiriyor arkadaşlar ve ekip olarak bunun altından kalkmaya çalışıyoruz ve sizlere her zaman en değerli, en güzel sistemleri vermek için gece gündüz çalışacağımızdan emin olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bir like'ı bizlere çok görmeyin ve kanalımıza, ailemize dahil olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve bir sonraki videomuza kadar da sizleri çok özleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.